ELAZIĞ'DA FAALİYET GÖSTEREN BİR MOBİLYA FABRİKASI AFETZEDELERE ÖZEL FİYATLARDA İNDİRİME GİTTİ.
Elazığ'da fabrika düzeyinde 1995 yılından beri ev mobilyası konsepti üzerine hizmet veren bir fabrika, ürünlerinde afetzedeler için indirime gitti. Fabrika sahibi Yasin Bakır, deprem nedeniyle eşyalarını kaybeden afetzedelere özel %40 ila 50 arası indirimler yaptıklarını söyledi.
Afetzedelere yönelik özel bir çalışmalarımız oldu. Onlara yönelik gerçekten yapabileceğimiz %40, %50 indirimlerimiz var. İhtiyaçları birçoğu da geldiler. Yani bu TOKİ evlerinde ciddi bir talep oldu. Hemen hemen hepsinde ihtiyaçlarını karşıladık.
Bakır, oturma gruplarından yatak odalarına, yemek mobilyalarına kadar afetzedeler için özel indirim yaptıklarını söyledi.
Örneğin 2500 liradan çekyat kanepe fiyatlarımız başlıyor. Koltuklarımız 10 bin liradan başlıyor. 15, 18, 20 bine kadar devam eden koltuklar var. Yatak odası fiyatlarımız 10 bin liradan 15 bin, 18 bin bandında. Ha, daha üst segmentlerde var mı? Var. O da var ama konteynerde de götürüp 40 bin lira bir yatak odası kullanacak halimiz yok. Onu da zamanla vatandaş yeni evlerine göçtüğünde inşallah veririz.